Hâlid bin Amr bin Âdiy. İslam tarihinde iki tane Hâlid bin Amr adında meşhur sahabe vardır. Bunlar bir, Hâlid bin Amr bin Ebu Kâb el-Ensari, iki bizim burada kısaca anlatmaya çalışacağımız Hâlid bin Amr bin Adi bin Nabi bin Amr es-Sülemi'dir. Hâlid bin Amr bin Âdiy radıyallahu anh, ikinci Akabe biatında hazır bulunmuş olan Medineli Ensardandır. Kendisinin Bedir Savaşı'na katıldığı da rivayet edilmiştir. Ancak yine de Bedir Savaşı'na katılıp katılmadığı da ihtilaflıdır. Hâlid bin Amr bin Adi'nin hayat serüveni hakkında fazla bilgi bulunmamakla beraber, onun aile bireylerinden hanımı Ümmü Zeyd binti Kays'ın adını ve tek kızı Ümmü Amr'ın da Muaz bin Cebel'in eşi olduğu bilinmektedir. Rivayet etmiş olduğu hadisler hakkında ve geri kalan hayatı ile ilgili nerede ve ne zaman, hangi tarihte vefat ettiğine dair elimizde bundan fazla hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.